Değerli arkadaşlar, Sonsuz Yaşam programına devam ediyoruz. Bugün birinci Yuhanna beşinci bölümüne geldik ve bu mektup boyunca Elçi Yuhanna bizlere Tanrı'yı e, gerçekten göstermeye çalışıyor. Tanrı'yla ilişki sahibi nasıl olabiliriz? Birincisi Tanrı'yı tanımamız gerekiyor. Tanrı'nın kutsal olduğunu ve Tanrı'nın sevgi olduğunu bilmemiz ve anlamamız çok önemli. Ve bu, bu, bu yolda yürümemiz de esas da önemlidir. O yüzden e, artık mektubunu toparlarken Yuhanna bize son birkaç önemli şey de e, vurgulamak istiyor. Ve şuna da e, cevap vermek istiyor. Mesela bazen e, bir şeylere inanabiliyoruz ama gerçekten doğru inandık mı? E, bunun kanıtı var mı? İnsanlar bazen bizi şüpheye düşürebilir, kuşkular yaratabilir yükle, yüreğimizde. Acaba diyebiliriz. Evet, İsa Mesih'e inanmamız için gerçekten e, güçlü böyle gerekçeler, kanıtlar var mı? İşte şimdi Yuhanna bunlara değinecek. birinci Yuhanna beşinci bölüm şöyle diyor. İsa'nın Mesih olduğuna inanan herkes Tanrı'dan doğmuştur. Temel zaten öğretisi budur. Mesih'e iman ettiğimiz zaman yeniden doğuyoruz ve Tanrı'dan, yani Tanrı'nın çocuğu olmak üzere doğuyoruz. Diyor ki babayı seven ondan doğmuş olanı da sever. Dolayısıyla hani Tanrı'yı seviyorum diyorsam o zaman onun diğer çocuklarını da sevmem gerekiyor. Evet, Tanrı'yı e, seven herkesi sevmem gerekir. Tanrı'yı sevip buyruklarını yerine getirmekle Tanrı'nın çocuklarını sevmemizi anlarız. Tanrı'yı sevmek, onun buyruklarını yerine getirmek demektir. Onun buyrukları da ağır değildir. Yani neticede eğer biz Tanrı'yı seviyorsak, onun çocuğuysak o zaman onun isteklerini e, seve seve yerine getirmeliyiz. Sonuçta Rab bizden ne isterse e, bizim iyiliğimiz için istiyor. Yani neticede benim bir oğlum var mesela. E, bugüne kadar ona ne söylediysem, neler buyurduysam, neler öğrettiysem kendim için değil, kendisi için bunu söylüyorum. Hani kendi iyiliği ve geleceği için, mutlu olması için bunları söylüyorum, öğretiyorum. E, ve bunları yapmadığı zaman kendisi acı çekiyor ve ben de üzülüyorum onun adına. Ama ne öğrettiysem onun iyiliği için öğretmişimdir. Ve benzer şeklinde Rab bize ne öğrettiyse e, zaten ağır değil bu şeyler. Bizim mutluluğumuz ve esenliğimiz için söylenen sözler bunlardır. O yüzden hani gerçekten Rabbi seviyorsak o zaman itaat etmeliyiz. Buyruklarını yerine getirmeliyiz diyor Yuhanna. Çünkü Tanrı'dan doğmuş olan herkes dünyayı yener. Bize dünyaya karşı zafer kazandıran imanımızdır. İsa'nın Tanrı oğlu olduğuna iman edenden başka dünyayı yenen kim? Yani dünyayı yenmek burada ne demek? Hani dünyaya karşı, insanlara karşı bir nefretimiz mi var? <laughs> Hayır. Biz e, düşmanlarımızı sevmeye çağrılan bir halkız. Dünya buradan, dünyadan kastı burada. Aynen ikinci bölüm, on beşinci bölümde gördüğümüz gibi. Neydi dedik ki orada Yuhanna, dünyayı, dünyaya ait şeyleri de sevmeyin.
Çünkü dünyayı seven Tanrı'yı sevmez. Ne demek istiyor? Dünya düzeninden bahsediyor. Yani dünyevi şeylerden bahsediyor. E, çünkü bu dünyaya baktığımızda evet, açgözlülük ortaya çıkıyor, ahlaksızlık, farklı farklı tutkular, düşünceler. Yani bunlar dünyevi duygular ve hisler e, ve bunlar Tanrı'dan değildir diyor. Bu anlamda birinci Yuhanna beşinci bölüm diyor ki e, biz dünyayı yenmişizdir. Dünya iblisin aslında hükümranlığındadır. Onun eli altındadır, onun emrindedir. Bütün dünya düzeni aslında onun altında dizilmiştir. E, nitekim daha sonra göreceğiz. beşinci bölümün on dokuzuncu ayette şunu okuyoruz. Biliyoruz ki biz Tanrı'danız, bütün dünya ise kötü olanın denetimindedir. Yani kötü olan şu anda dünya üzerinde hüküm sürüyor. Evet, bütün kötülüklerin arkasında işte e, e, yolsuz devletlerin, liderlerin arkasında iblis vardır. Evet, ne kadar çok pislik varsa, ne kadar çok böyle ahlaksızlık varsa, açgözlük varsa aslında bunun arkasında aslında iblis vardır. İpleri o oynatıyor. İşte o yüzden diyor ki biz dünyayı yenebiliriz. Evet, dünyanın bu tutkularına karşı biz direnebiliriz. Nasıl? İmanımızla. İmanımızla, Mesih'e olan imanımızla. Bizler çünkü yeniden doğduk, yeni bir kimliğe sahibiz, yeni bir güce kavuştuk. Rabbin verdiği güçle bizler bu dünyevi tutkulara karşı direnebiliriz. Ama şimdi bir soru işareti doğuyor. İyi de iman ediyoruz, iman ettiğimizi söylüyoruz. Ama gerçekten nasıl emin olabiliriz bunun, bunun gerçekten doğru olduğuna? İşte şimdi buna değiniyor. altıncı ayet diyor ki suyla ve kanla gelen İsa Mesih'tir. O yalnız suyla değil, suyla ve kanla gelmiştir. Buna tanıklık eden ruhtur. Çünkü ruh gerçektir. Yani İsa Mesih geldiğinde evet bana inanın diyerekten gelmedi. Önce bunun kanıtını ortaya koydu. Daha doğmadan önce peygamberler onun adına konuştular. E, melekler geldiler, onun gelişini müjdelediler. Yani Mesih geldiği zaman mesela e, hatırlarsınız Yahya'nın eli altında vaftiz oldu. Evet, orada vaftiz olurken bir bir, bir söz geldi göklerden. Tanrı konuştu. Bu benim oğlumdur. Onu izleyin demiştir. İşte orada bir tanıklık vardı. Tanrı adına konuşmuştur. Dolayısıyla ne diyor? Burada tanıklık edenlerden bahsediyor. Buna tanıklık eden Tanrı'nın ruhudur diyor. Çünkü ruh gerçektir. Şöyle ki tanıklık edenler üçtür. Ruh, su ve kan. Bu üçü ne anlamda bunu kullanıyor? Ruh, su ve kan. Ruh, kutsal ruh ezelden beri peygamberler, melekler ve Mesih'in yaptıkları aracılığıyla İsa Mesih adına tanıklık etmekteydi. Onun gelişini müjdelemekteydi. E, su aracılığıyla, evet, vaftiz olduğunda Yahya'nın eli altında yine bir tanıklık söz konusudu orada. Ve de Mesih daha sonra dedi ki benim bir vaftizim daha var. Hangi vaftizden bahsediyordu? İşte çarmıh üzerindeki ölümü. Orada İsa Mesih bir anlamda kanla vaftiz oldu. Ve o kanıyla yine bir tanıklıkta bulundu. Bizim için orada kurban oldu. Canını verdi. Bu anlamda bu üçü İsa Mesih'in yüce ve ilahi kimliğine tanıklık eder. Kim olduğunu bize gösterir. Bu üçü diyor uyum içindedir. Evet, hepsinin aslında e, ortak bir mesajı vardır. İsa Mesih Tanrı'nın oğludur. İsa Mesih bizim kurtarıcımızdır. İsa Mesih dünyanın tek Rabbidir. Evet, dünyaya geri gelecek olan da O'dur. O yüzden ona inanıyoruz. Bu tanıklar önemli. Daha önce mesela Yuhanna beşinci bölümde benzer şekilde İsa din bilginleriyle tartışırken hep bunu sorarlardı. İyi de kim sana tanıklık ediyor? Ve İsa derdi her zaman, bak peygamberler benim hakkımda yazdılar. Kutsal yazılar benim hakkımda tanıklık ediyor. Yaptığım mucizeler tanıklık ediyor. Tanrı gökten sesleniyor. Yani daha ne istiyorsunuz? Bütün bunlar uyum içerisinde Mesih'in gerçekte kim olduğunu bize açıklamakta ve ispatlamakta. dokuzuncu ayet devam ediyor. İnsanların tanıklığını kabul ediyoruz. Oysa Tanrı'nın tanıklığı daha üstündür. Doğru değil mi? İnsanlar biri hakkında çok iddialı olabilir. Bu bir peygamberdir diyebilir. Bu çok büyük bir alimdir diyebilir. Ama İsa Mesih için çok daha ötede bir tanıklığımız var. O da şu ki Tanrı gökten seslendi. Bu benim oğlumdur. Bunu bir kere değil, iki kere yaptı hatta. Evet, Tanrı bizzat göklerden konuştu. Bu benim oğlumdur. Tanrı'nın tanıklığı üstündür. Çünkü bu Tanrı'nın tanıklığıdır. Kendi oğluyla ilgili olarak yaptığı tanıklıktır. onuncu ayet. Tanrı'nın oğluna inanan yüreğinde Tanrı'nın tanıklığına sahiptir. Evet, bizler Mesih'e iman ettiğimiz zaman kutsal ruhu alıyoruz ve bu bizim yüreğimize bize tanıktır. Gerçekten kurtulduğumuza dair, Mesih'in gerçek olduğuna dair en güçlü tanıktır. Tanrı'nın ruhu bize tanıklığı içimizde yaşar. Tanrı'ya inanmayansa onu yalancı durumuna düşürmüş olur. Çünkü Tanrı'nın oğluyla ilgili tanıklığına inanmamıştır. Yani Tanrı konuştu göklerden ve diyor ki bu benim oğlumdur. Bense ya Rab, yok sanmıyorum, öyle değil, aklıma yatmadı. Bence değildir. E ne demek bu? Tanrı yalancı mı yani?
Tanrı yalan mı söylüyor? Kutsal kitabı yalan mı söylüyor? Tanrı buna tanıklık etmiştir. Tanrı'nın kendisi konuştu. Dedi ki bu benim oğlumdur. Böyle kabul edeceksiniz. Ha, Tanrı'nın oğlu derken elbette ki fiziksel manada değil, ruhsal anlamda Tanrı'yı bize temsil eden şahıs diye e, Tanrı oğlu diyoruz. Yani fiziksel olarak Tanrı'nın ruh olan Tanrı'nın biriyle ilişki içinde olması mümkün değil zaten. Ama Tanrı buna tanıklık etmişse kimiz biz ki yok böyle değildir, bence doğru değildir diyelim. Tanrı yalancı mıdır acaba? Öyle bir şey olamaz. Devam ediyor on birinci ayet. Tanıklık da şudur. Tanrı'nın tanıklığı, Kutsal Kitabın tanıklığı şu. Tanrı bize sonsuz yaşam verdi. Bu yaşam onun oğlundadır. Sonsuz yaşam yine kavramı burada ortaya çıkıyor. Tanrı oğlunu Mesih'i bunun için dünyaya yolladı. Bizlere sonsuz yaşamı bağışlaması için, sonsuz yaşama giden kapıyı açması için. Bu sonsuz yaşam aslında şimdiden başlar. Rab'le birlikte şimdiden dolup taşmaya başlıyoruz. Ruh içinde yaşıyor, içimizde yaşıyor. Biz o sonsuz yaşama şimdiden sahip oluyoruz. Yeni bir hayata sahip oluyoruz. İşte Tanrı bize sonsuz yaşam verdi ve bu sonsuz yaşam kapısının anahtarı nedir? Mesih'in kendisidir. Bu sonsuz yaşam Mesih'tedir. Her kim İsa Mesih'e iman ederse onda Tanrı'nın ruhu vardır, onda sonsuz yaşam vardır. Yani değerli kardeşim, bugün her nerede olursanız olun, ne inanıyor olsanız da çok bir önemi yoktur. Bu Tanrı tanıklıdır. Diyor ki sizin için canını veren İsa Mesih'i ben size gönderdim. Ona inanırsanız sonsuz yaşama sahip olursunuz. Yani bakın bugün dünyada insanlar neler için yaşıyorlar? Her biri kariyerini yükseltmek, güçlendirmek, C V'sini pekiştirmek istiyor. Her biri daha çok para kazanmak istiyor. Bir evim olsun, bir eşim olsun, çocuklarım olsun, torunlarım gelsin derken bitecek. Hepsi bitecek. Ansızın da bitebilir. İyi de sonrasında ne var? Evet, ölümün sonrasında sizi ne bekliyor? Bununla ilgili bir garantiniz var mı? Kutsal Kitap diyor ki eğer Mesih'e iman ederseniz sonsuz yaşamınız vardır. Evet, Mesih İsa aracılığıyla emin olabilirsiniz ki ölümden sonra onun yanına gideceksiniz. Bu harika bir şey değil mi? İşte Mesih'e iman ederseniz bu armağan da sizin olur. Bu garanti de sizin de olmuş olur. Son ayette Yuhanna şunu söylüyor. Kendisinde Tanrı oğlu bulunanda yaşam vardır. Kendisinde Tanrı oğlu bulunmayanda yaşam yoktur. Bu kadar net. Tek bir kurtuluş var. İsa Mesih'in kendisi dedi. Yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan hiç kimse babayın Göremeyecek. Babanın yanına gidemeyecektir. Yani Tanrı'ya, sonsuz yaşama ulaşmanın tek yol Mesih'tir. Başka bir yol yoktur. Bazılarının sandığı gibi ya işte bütün dinler hemen hemen aynıdır. Hepsi farklıdır. Hele hele Mesih'in öğretisi çok farklı. Çok farklı. Hangi peygamber kalkıp bunu söyleyebilir ki? Yol, gerçek ve yaşam benim. Benim aracılığım olmadan kimse babayı göremeyecek. Hani kimse bunu söyleyemez. Ancak Tanrı oğlu olan Mesih bunu söyleyebilir ve bize orada yol tarifini verdi. Her kim bana iman ederse babanın yüzünü görecek, sonsuz yaşama sahip olacaktır. Eğer biz Tanrı oğlu İsa Mesih'i yadırgarsak o zaman bizde yaşam olmayacaktır. Evet, umutsuz bir şekilde ölüme teslim olacağız. Ama eğer İsa Mesih'e iman ettiysek o zaman hem bu hayat anlamlı geçebilir hem de ölümden sonrası ile ilgili hiçbir korkumuz olmayacaktır. Alın size kardeşim, sonsuz yaşam buradadır. Sizin için de İsa Mesih canını verdi. Ona iman ederseniz siz de kurtulursunuz. Siz de sonsuz yaşama sahip olursunuz.